Her atasözü ya peygamber ya da bir veli sözüdür. Merhaba sevgili dinleyenler. Bu haftaki atasözümüz veren el alan elden üstündür. Yardım eden yardım isteyenden daha üstün bir konumdadır anlamına gelir. Toplumlarda yardımlaşma sosyal bağları güçlendiren en önemli unsurdur. Veren el topluma güven, dayanışma ve huzur getirir. Alan el ise ihtiyaç sahibidir. Fakat veren el toplumun ayakta kalmasına vesile olduğu için daha üstündür. Ahlak açısından bu söz cömertliğin cimrilikten üstün olduğunu vurgular. Veren kişi başkasının yükünü hafifletir, gönül kazanır. Ahlak kitaplarında cömertlik faziletlerin en büyüğü sayılır. Bu yüzden veren el alan elden üstün kabul edilir. Kur'an-ı Kerim'de ise kim Allah'a güzel bir borç verirse, infak ederse Allah da onu kat kat arttırır buyurur Bakara suresinde. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe eremezsiniz der Ali İmran'da. Ayrıca Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise yukarıdaki veren el yani aşağıdaki alan elden daha hayırlıdır buyurmuştur. Tasavvuf ehli için veren el yalnızca maddi yardım eden değil, aynı zamanda gönül dağıtan, muhabbet yayan, ilim ve irfan veren kişidir. Veren el, nefsin cimrilik ve bencillik bağını kırar, nefis benim malım derken hak yolcusu emanettir der. Vermek, nefsin zincirlerini kırmak, kalbi Allah'a açmaktır. Hakikat ehline göre insanın malı, zamanı ve bilgisi de emanettir. Bunları paylaşmak Allah'ın Rezzak isminin tecellisine aynadır. Çünkü veren aslında Allah'ın hazinesinden vermektedir. Kendisi bir vasıtadır. Bu yüzden veren el ilahi bir sır taşır. Alan el muhtaçtır fakat veren el de aslında manevi bir imtihandadır. Çünkü verenin kalbinde gurur, kibir, minnet duygusu bulunmamalıdır. Gerçek üstünlük verişte tevazu göstermektir. Hakkı bilen sufi verirken veren ben değilim, haktır diyerek nefsi aradan çıkarır. Tasavvuf ehli veren eli sadece mal ile değil gönül ile açıklar. Bir tebessüm vermek, bir selam vermek, bir dua vermek, bir ilim vermek, bunların hepsi veren el olmanın farklı tecellileridir. Bu yüzden sufiler en yüce cömertlik gönül cömertliğidir derler. Veren elin üstünlüğü Allah'ın ahlakıyla ahlaklanma sırrındadır. Çünkü Allah verir, kullarına lütuf eder. Kul da onun ahlakıyla ahlaklanarak verirse Rabbin rahmetini dünyaya yansıtır. İbn Ataullah İskenderi der ki, insanların sana verdikleriyle sevinme, Allah'ın sana vermek için seni vesile kılmasıyla sevin. Yani vermek, Allah'ın kulunu seçip ikramına aracı kılmasıdır. Bu yüzden veren el aslında Allah'ın rahmet eli gibidir. Atasözü aslında bir hadis-i şerifin Türkçe ifadesidir. Toplum, ahlak ve Kur'an boyutunda hep cömertliğin yüceliğini gösterir. Tasavvuf boyutunda ise veren elin üstünlüğü, nefsin aşılması, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanma ve gönül cömertliğiyle açığa çıkar. Takip etmeyi, başkalarına göndermeyi, bize destek olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.